Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ıspanaklı kek tarifini vereceğim. Ben ıspanağı yıkamıştım, kurutmuştum ve difrizde poşetin içinde koymuştum. Böyle 100 gram kadar çıkarmışım. Şimdi rondoya alacağım, zaten tarifini göstereceğim. 4 yumurta malzemem. 1,5 bardak sıvı yağ, 2 vanilya, 2 kabartma tozu, 1,5 bardak süt, 1,5 bardak şeker, 3,5 bardak un elenmiş. Şimdi ıspanağımı rondoya alıyorum. Şimdi rondoya aldım. Ispanağımı bir bardak bismillah. Sıvı yağımı döktüm. Yarım bardağı da alıyorum. Yumurtaları çırptık. Bu kıvama geldi. Şimdi sütümü ekliyorum. 1,5 bardak süt. Tekrar çırpacağım. Sütle çırptım. Şimdi de ıspanağı üstüne alıyorum.
تمنيتك وجيت وفيك
Şimdi unumu ekliyorum. 3,5 bardak unum var. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Hepsini almayabilir çünkü unlar değişik, yavaş yavaş.
خطيت وما خطيت ولا تزعل علي، تمنيتك وجيت وفيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي، تغيب ويختفون جميع اللي يجون عليك انت.
Tamam. Şimdi borcamın içine yağlı kağıt açtım ve harcımı alıyorum borcamın içine. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Bir şey de gerekmez zaten. Böyle birkaç sefer havası. Önceden ısıtılmış 180 dereceye fırına atacağım. 170'e indireceğim. Fırına vereceğim. Kekimiz pişti. 40 dakikada fırından aldım. Kekimiz hazır. Kıvamı budur. Çok güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun.